Good night. <laughs> Bugün 22 Şubat 2025. 2025 demek çok garip hissettiriyor şu an. 2025. Yarın MSÜ var. Nasıl?
Ready. Fight.
Ne giyeceğime dair en ufak bir fikrim yok ve hava -5 derece ve her yerde kar var. Eşofman giydim. Muhtemelen YKS'de de bu eşofmanı giyeceğim. Üstüne de kısa kollu herhangi bir tişört. Üstüme de böyle kapşonlu bir sweatshirt giydim. Yanıma toka alacağım. Kıskaçlı. Bir de şey de alacağım. Normal bileğimde dursun. Belki bunu içeri almazlar diye. Bileğime de toka takacağım. Cüzdanımı daha şöyle cüzdanımı daha küçük bir cüzdanla değiştireceğim. Zaten yanıma alamayacağım için. Sadece içine paramı şey koyacağım. Şurada dursun. Buna geçeceğim. Bundan. Nereye koyayım? Ay. Üf. Tamam, bunu hallettik. Çantamı zaten bir de su koyacağım. Bunu alacağım yanıma. Bunu muhtemelen almazlar, biliyor musunuz? Ben bunu hiç yanıma almayayım. Direkt bileğime takayım. Ya da alayım, görmüş olayım. Alıyorlar. Sınav giriş belgem aşağıda kapının girişine koydum. Unuturum unuturum diye. Aşağı başka bir şey yok. Tamam, parfüm sıkacağım. Babamı uyandıracağım. Kahvaltı yapacağım. Bu kadar. Bay bay. Eve geldim. Çok açım ve çok mıyışığım. Hemen yemek yiyeceğim. Sonra bir ara konuşuruz sınav hakkında. Selam. Bugün 18 Mart 2025. Bugün MSÜ açıklandı. Ve ben aslında sabah erken saatlerde açıklansaydı ilk defa kamera karşısında bakacaktım. Ama saat 10'da açıklamayı seçtiler ve <laughs> okulda bakmak durumunda kaldım. Yani şu an ilk defa görmüyorum sonucumu. Ama biz ilk defa görmüşüm gibi davranacağız. Söz mü? Söz. Tamam.
Şimdi ÖSYM'ye giriş yapacağım. Ve sonucumu görüp üzerine biraz konuşacağız. Evet, giriyorum. Çok hızlı oldu. <laughs> Sabah da çok hızlı açıldı ben ama yine çok hızlı açıldı. Aslında niye açılmasın yani? Zaten orada hazır bekliyor ama neyse şimdi. Ben zaten nereye? Şuraya bir yere koyarım yani sonuncumu. Çok bir olayı yok <laughs> ama yine de koyarım gözünüzün önünde olsun diye. Şimdi öncelikle şeyden bahsedeyim. Ben kontrol ettiğimde hatırladığım kadarıyla yani kontrol ettiğimde matematikte benim 24 doğru bir yanlışım vardı. O da geometridendi. Ama sonucumda matematik 22 doğru 3 yanlış geldi. Bilmiyorum ya kaydırdım ya yanlış hatırladım. Orasını bilmiyorum. Orasına kitapçıkları açtıkları zaman bakacağız. Ama bence yine de iyi. 22 doğru 3 yanlış ne oluyor? 21 25 oluyor galiba net olarak. Okey. Makul. <laughs> Biraz tersten gittik ama o yüzden fene bakalım şimdi. Fende de benim fenim kötü geçti açıkçası. Yani ben zorlandım fende. Bana zor geldi. Ona rağmen iyi yaptığımı düşünüyorum. 7 doğru 3 yanlış. Kalıtım sorusunu yanlış yaptım. Ve bu benim en büyük utançlarımdan biri. <laughs> Sosyal bilimlerim bence çok iyi geldi. Yani şöyle, ben zaten sözel öğrencisi olduğum için benim alanım TYT coğrafya, evet AYT coğrafyayla pek alakası yok. Ama tarih kısmı benim alanım zaten. O yüzden bilgi sormaları bana o kadar koymadı. Coğrafya biraz böyle bir titretti ama ondan da çok şey yapmadım. Yanlışlarımı nereden yaptım hatırlamıyorum açıkçası. Ona da yine kitapçık geldiğinde bir bakacağım. Yani ben kitapçık geldiğinde normal deneme analizi yaparcasına analiz yapacağım. Türkçe'de de Türkçem bence çok iyi geldi ve çoğu kişi çok zorlandı. Ben açıkçası çözerken bana kolay geldi. Ben normalde Türkçeden 35 dakikada çıkıyorum. Bir tık zorlanırsam 40-45'e uzayabiliyor ama genelde 35 dakikada çıkmayı başarabiliyorum. Ve bu Türkçeden de 35 dakikada çıktım. Ve çözerken de gayet kolay geldi. Ve hatta kendi kendime genel olarak sınavı bitirdikten sonra dedim ki fen biraz zordu ama genel olarak ne kadar kolay bir sınavdı ya dedim. <laughs> Sonra bir çıktım. İnsanlar diyor ki Türkçe çok zordu. Sonra birileri dedi ki fen çok kolaydı. Ben Türkçe'de hiç zorlanmadım. Fende zorlandım. Millet fene kolay diyor falan. Sonradan ama fene de zor dediler yani. Benim bilirkişi olarak <laughs> gördüğüm kişiler. <laughs> Şimdi açıkçası ben sıralama hakkında hiçbir şey beklemiyordum. Yani sıralama ile ilgili hiçbir fikrim yoktu. Ne gelecek, ne iyi, ne kötü. Hala pek bir fikrim yok. Bilmiyorum. Yani benim sıralamam iyi mi kötü mü? Yani genelde 60 bin. Zaten olay sıralama değil aslında MSÜ'de. O ayrı bir mevzu. Benim netim, total netim 79 70 79 25 net. Gayet okey bu arada. Bana çok yeten bir net olduğunu <laughs> düşünüyorum ben. İnşallah TYT'de korurum. Aksine daha iyisini yaparım. Şimdi sayısalda zaten 22 doğru 3 yanlış matematik ve 7 doğru 3 yanlış fenle ne olabilirdi? Zaten sayısalla pek bir olayım yok. Genelde aslında bir olayım yok ama sözelde 21 bin benim bir sevindirmedi değil. Eşit ağırlıkta 46 bin. Şeye de baktım var. Tercih yapacağım ya da başvuracağım için değil ama neye girebiliyorum diye ve ilginç bir şekilde karar okuluna sözelde kadın almıyorlar. Niye bilmiyorum. Ve sadece eşit ağırlığa girebiliyorum bu sıralamayla da diğer hani şeylerde. Genel 60 bin. Şimdi ben 60 bini görünce başta dedim ki bilmem iyi herhalde oldum. Yani pek bir mana veremedim çünkü bilmiyorum. MSÜ'de sıralama ne iyi ne kötü ama. Sonra açıkçası hani hocalara falan söyleyince iyi dediler. Herhalde iyi bir sıralama. Yani <laughs> bilmiyorum, ben biraz o matematikteki iki yanlışa üzüldüm. Ve merak ediyorum yani neleri yanlış yaptım ya da yanlış hatırladım. Ya da kaydırdım mı? Bilmiyorum, ben Türkçeme çok sevindim. <laughs> Türkçeme çok sevindim. Umarım dediğim gibi TYT'de bunu korur. Mümkünse üstüne daha da koyarım ki ben feni daha iyi yapacağımı düşünüyorum TYT'de. Matematiği de hatta. Matematik ve feni ben TYT'de daha iyi yapacağımı düşünüyorum. Sosyalim muhtemelen yine 18'e 2 falan gelir gibi bir hissiyatım var. Türkçem umarım güzel olur. Türkçe'ye asla şey diyemiyorum yani. Yaparım ya diyemiyorum. Türkçe beni biraz korkutuyor. <laughs> Ama ben kesinlikle fen ve matematiği çok daha iyi yapabileceğimi düşünüyorum. Neyse. Bu kadardı. Çok da söyleyecek bir şey yok aslında. Ama bilmiyorum, ben sevindim mi? Sevindim. Ama bir yandan da hiç yetmiyor sanki. Sanki böyle asla yetmeyecek gibi. Asla ben ne kadar çalışırsam çalışayım olmayacakmış gibi geliyor. Hocalar da diyor ki bu çalışan öğrenci kaygısıdır. Sorun yok falan. Bilmiyorum. Ama dediğim gibi ya bu sonuç beni sevindirdi mi? Sevindirdi. Bana yetti. Beni motive etti. Tamam, hayatımıza devam edeceğiz artık. Sıralama falan hiç önemli değil. Tercih yapmayacağım sonuçta. Bir yere yani MS, ya askeri bir şey düşünmüyorum. O yüzden sıralama falan hiç önemli değil.
Netim güzel, okey. Düşündüğümün dışında da çok bir şey çıkmadı matematik hariç. Tamam. İyiyiz. Rahatız. Güzeliz. Süperiz. Şimdi önümüzde kalan tek şey TYT, AYT, bir de gireceksek YDT. Bütün odağımız bu. Bütün odağımız bu. Ve ben de birazcık AYT artık basmaya başladım. AYT basıyorum. AYT basıyorum. Ama bilmiyorum. Ya ne tepki vereceğimi de çok bilmiyorum. İlk gördüğümde de çok böyle çok bir şey hissedemedim yani, ne bileyim. MSÜ sonuçta. Bir de ben MSÜ'ye çok MSÜ işte ya falan diye girdiğim için. Bilmiyorum, şu an biraz saçmaladım mı? Uzattım. Gidiyorum ben. Bu kadardı. Sonucum bu kadardı. Videonun başında da küçük bir vlog sekansı vardı. Ve MSÜ sürecim böyleydi benim. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Şu an saçmalıyorum çünkü kapatmak istemiyorum videoyu ama diyecek hiçbir şey yok yani, kalmadı daha fazla. Gidiyorum ben. Bye bye. <laughs> Umarım sizin sonuçlarınız da iyi gelmiştir. Bye bye. Gelmediyse de üzülmeyin. Sorun değil. Bizim asıl sınavımız bu değil yani. Tamam, artık gerçekten gidiyorum. <laughs> Bye bye.